Bu kamyonlar 3 gündür böyle boş duruyor. Bütün buradaki nakliyecilerin mücadelesi aynı. Nakliyede mazota gelen zam kadar, en azından o kadar hakkını alabilmek, o kadar nakliye ücretinin artması için bekliyorlar burada. Bütün kamyonlar boş bekliyorlar. Bu iktidar işte şeker fabrikalarını Türkiye'nin diğer yerlerinde özelleştirdi. Çiftçiye desteği maalesef enflasyon oranında dahi vermemekte. Şimdi nakliyeciyi de böyle bu şekilde bıraktı. Pancar tarlada kaldı, buraya gelemiyor. Pancar gelemediğinde üretici dertli, getiremediğinde nakliyeci dertli. Yani bir şekilde maalesef üreten gerek çiftçiyi gerekse emeğini ortaya koyan nakliyeciyi mağdur eden bir anlayış var. Buradan çağrımız, işte diyorlar ya yukarıdakiler bizi dinlemiyor diyor. Kimse o yukarıdakiler buradaki kamyoncu, emekçi kardeşlerimizin sesini dinlesinler. Mazota %120 zam yapmayı biliyorlarsa, nasıl zam yapmayı biliyorlarsa burada nakliyecinin emeğine de %30'la %20 ile karşılayabiliriz demesinler. Buradan şeker fabrikası ise şeker fabrikası, iktidarsa iktidar, çağrımız onlaradır. Bu emekçinin alın terinin karşılığını bir an önce vermeleri gerekir. Bizim de mücadelemiz onlarladır. Herkesi onlarla dayanışmaya davet ediyoruz.
Geçen yıla göre maliyetlerimiz %200-250 artış göstermiştir. Bizim nakliye ücretlerimiz %30 zamla çalışmamızı istiyorlar. Biz bu şartlar altında maliyetlerimizi karşılayamadığımız için çalışamıyoruz. Geçen yıl Mamuliye'den ben 120 liraya geliyordum. Bu sene 140 liraya geliyorum. Geçen yıl mazot 18-19 liraydı. Şu anda 41 lira. Geçen yıl bir kamyon lastiği 4000 liraydı KDV dahil. Şimdi 12.000 lira. Biz hiçbir şekilde maliyetlerimizi karşılayamıyoruz. O yüzden çalışmayı da düşünmüyoruz. Tamamen eyleme giriyoruz. Gerekirse bütün Türkiye şeker nakliyatçılarını, pancar nakliyatçılarını eyleme davet ediyoruz. Biz başka şekilde bu maliyetlerin altından kalkamıyoruz. Arabalarımızı satmak zorunda kalıyoruz. Bazı arkadaşlarımız arabasını sattı. Biz de satmayı planlıyoruz ama alan da yok. Çünkü insanlar yapamıyor bu işi artık. Bu nakliye sektörünü Türkiye'de bitirmek üzereler. Tamamen bitişe geldi. Hiçbir şekilde maliyetleri karşılayamıyoruz. Bizim arabalarımız 3 gündür bu şekilde yatıyor. Biz burada arabalarımızın içinde yatıyoruz. Evimize gidemiyoruz, ailemizle zaman geçiremiyoruz. Ama hiçbir şekilde de kar amacımız yok, kazancımız yok. Biz sadece hakkımız olan neyse onu versinler, biz çalışalım. Başka türlü bu çalışmayı yapamayız.